Herkese merhaba. Bugün Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yaşı. Evet, doksan dokuzuncu yaşı ama seçim ikliminin de etkisiyle olsa gerek ağırlıkla iktidar ama muhalefetin bir bölümü tarafından da bir yüz yıl tamamlamasıyla bir erken doğumla Cumhuriyet'in yüzüncü yılı neredeyse kutlanıyor. Hatta buradan hareketle işte bir taraftan iktidarın Türkiye Yüzyılı kampanyası var. Bütün bunları basından izliyorsunuz. Bugün ben yüz yıl olmasa bile hani yüz yıl değerlendirmesi madem siyasetçiler yapıyor, oradan hareketle bir yüz yıl biterken ikinci yüzyıla e, işaret eden e, bazı değerlendirmeler yapmak istiyorum. E, birinci yüzyılda ortaya çıkan ve ikinci yüzyılda mutlaka çözülmesi gerektiğini düşündüğüm iki temel sorunu e, sizlerle tartışmak istiyorum. Şimdi bu sorunlardan birincisi bağımlılık. Bakın, bağımsızlık değil, bağımlılık. E, çünkü biz bağımsızlıktan yüzyılın başında Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in bağımsız olma özelliğinden bağımlı olma noktasına yüzyıl biterken gelmiş olduk. Aslında yüzyılın ortasından itibaren başlayan bir süreç bu. Şimdi öncelikle bu sorunu tartışalım. E, meseleye şuradan girelim. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önemli bir sözüdür biliyorsunuz. Bağımsızlık benim karakterimdir. Tabii Atatürk bağımsızlık benim karakterimdir derken aslında kişisel bir özelliğine değil, kurucu öznesi olduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi karakterine işaret ediyordu. Çünkü Kurtuluş Savaşı sadece bir işgalden kurtulma savaşı değil, çeşitli düzlemlerdeki bağımlılık ilişkilerini ortadan kaldırma savaşıydı. Mesela birincisi, İstanbul'un siyaseten son elli yılda önce Londra'ya sonra Berlin'e bağımlı olmasının kesilmesiydi. Diğer yandan ekonominin düyunu umumiye ve benzeri mekanizmalarla büyük devletlere bağımlılığının kesilmesiydi. Toplum ve e, halk düzleminde de kul ile hanedan ilişkisinin kesilmesi ve çağdaş devlet yurttaşlık ilişkisinin inşa edilmesi meselesiydi. Kurtuluş Savaşı bunlardı. Ancak Cumhuriyet'in birinci yüzyılında Kemalist devrimin sürdürülememesi sonucunda Türkiye tüm bunları adım adım yitirmeye başladı. Önce Ankara NATO üzerinden Washington'a bağlandı. Atlantik kampı içinde ve blok siyasetleri düzleminde tam bağımsızlığını kaybetti. Ardından yüzyılın sonlarına doğru A B üyeliği gibi tam bağımsızlık ilkesine aykırı bir hedefi, ki o hayal bir hedef, Ankara'nın stratejik hedefi ilan edildi. Hala da edilmeye devam ediyor. Türkiye yüzyılını kutlayanlar aslında stratejik hedefimiz A B üyeliğidir diyerek Avrupa yüzyılını kutluyorlar da diyebiliriz.
Diğer yandan ekonomide durum ne? Türkiye ekonomide de önce Batı bloğuna girdiği, Atlantik kampına girdiği için önce ekonomide I M F'ye, ardından da Londra tefecilere, e, tefecilerine, New York bankerlerine tamamen bağlanmış oldu. Ve Türkiye'de özellikle on iki Eylül'den sonra başlayarak adım adım bugünlere kadar geldiğimizde de Türkiye'de liranın değil doların egemen olduğunu görmüş olduk. Ne olmuş oldu? Üreten değil, satın alan, parası bitince de borçlanan ülkeye dönüştürüldük. Ve diğer yandan halk düzleminde, toplum düzleminde, devlet toplum ilişkileri bakımından durum ne? Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olmasının siyasi mekanizması olan meclis, yüzyılın sonuna doğru pek çok işlevini yitirdi ve birinci yüzyılın sonunda artık bu topraklarda ne yazık ki yeni tür bir saray rejimi oluştu. Yani yüzyılın, Cumhuriyet'in yüzyılının başında saraydan egemenliği alıp milletin egemenliğine dönüştüren, dolayısıyla meclisi esas alan e, tablo yüzyılın sonunda meclisin işlevsizleştirildi ve egemenliğin yeniden e, yeni tür bir saray rejimine geçtiği bir tablo oluştu. Dolayısıyla ikinci yüzyıla girerken Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının en temel problemlerinden birincisi bu bağımlılık sorunudur. Yüzyılın başındaki gibi bağımsızlığı mı esas alacağız, yoksa bu bağımlılık ilişkilerini sürdürmeye devam mı edeceğiz? Şimdi gelelim bir diğer temel soruna. O sorunu da bir e, ön Sünni İslam Devleti sorunu, proto, pre ne derseniz deyin, bir ön Sünni İslam Devleti sorunu olarak değerlendirebiliriz. Şöyle başlayalım değerlendirmeye. E, Kurtuluş Savaşı ve Devrimci Cumhuriyet ile aslında kul yurttaşa, ümmet de ulusa dönüştü. Kulun ve ümmetin hanedanla ve hilafetle ilişkisi yerine yurttaşın ve ulusun laik devletle ilişkisi inşa edildi. Aslında Cumhuriyet devrimi buydu. Ancak Atlantik kampı içinde bağımsızlığın yitirilmesiyle birlikte laiklik de aşındırılmaya başlandı. Çünkü Ankara'nın çağdaşlaşma hedefinin yerine Ankara'nın bağlandığı emperyalist merkezin, yani Washington'un stratejik hedefi yerini almaya başladı. Ankara değil, Washington stratejisi esas olmaya başladı. Emperyalizmin stratejik hedefi de yüzyıl boyunca, geçen yüzyıl boyunca komünizmle mücadeleydi ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni İslamcılıkla kuşatmaktı. İşte o emperyalist stratejiye uygun olarak da Ankara'nın e, tamamen bakışı değişti. E, İslamcılık meselesi çağdaş e, bir ulus devlet olarak inşa edilmiş cumhuriyet içinde Ankara'nın Washington'a eklemlenmesiyle İslamcılık devletin e, bir e, hedefi haline ne yazık ki getirilmiş oldu. on iki Eylül'le bir Türk İslam sentezine, oradan da bugünkü A K P'nin rejimine gelmiş oldu.
Yani Türkiye aslında o çizginin devamında adım adım bugün bir ön Sünni İslam devleti haline gelmeye başladı. Yani bunu tabii uzun uzun tartışabiliriz ama hani birkaç örnek söyle, söylersek artık Diyanet kadroları eğitim kurumlarından hastanelere kadar hemen her yerde görevlendirilir oldu. Diyanet kadrosu imamlara saray kararnameleriyle psikologluktan öğretmenliğe kadar pek çok ek işlev yüklenerek toplumun dinsel dönüşümü hızlandırılmaya çalışılıyor. İşte çağdaş yasa, yaşa, yasalar, kanunlar iki ay yaşın yaptığı yasalar olarak küçümseniyor ve dini emirlerin kanunların üstünde olmasının önü adım adım açılıyor. Kısacası Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında önümüzdeki bir diğer önemli sorun da laik devletin bir ön Sünni İslam devletine dönüşmüş olmasıdır. Dolayısıyla biz iki bin yirmi üçte aslında şu kararı vermiş olacağız milletçe. Cumhuriyet'in birinci yüzyılının başındaki bağımsızlık ve laiklik hedeflerine mi sahip çıkacağız? Yoksa birinci yüzyılın ortasında başlatılan ve sonuna kadar e, ilerletilip artık yüzyılın sonunda bir din devleti haline gelmeye başlamış olma e, hedefine mi teslim olunacak? Bütün mesele bu. Geçen sene Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılıydı ve Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılına girerken Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşemde çıkarılacak e, dersler olarak e, asıl şu derse dikkat çekmiştim. Demiştim ki devrimcilik Atatürk'ün altı oku içinde en önemli oktur. Çünkü o ok olmayınca diğer okların ulaşacağı mesafe kısalıyor. Artık korunacak bir cumhuriyetimiz yok. Yeniden devrimci programla inşa edilecek bir cumhuriyet ihtiyacımız var. Dolayısıyla yüzyıl bitip ikinci yüzyıla girerken bu perspektifte bir kararlılık, bu perspektifte bir mücadele azmi ortaya koymamız gerekiyor ki yüzyılın başındaki çağdaş e, muasır medeniyet seviyesini aşmak diye Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu hedeflerin ötesine ikinci yüzyılda geçebilelim. Aksi takdirde siyasetten ekonomiye, toplum hayatından kültür sanata kadar her konuda yüzyılın gerisine düşmeye başladık. İşte dilimizin bile e, yeniden Osmanlıca'ya çevrilmek istendiği, siyaseten Neo-Osmancılığın, e, Osmanlıcılığın e, hakim olmaya çalıştığı, yasaların yerini dini e, emirlerin almaya başladığı ve devlet katından topluma doğru hızla bir din devletinin gereği olan e, mekanizmaların aşama aşama inşa edilmeye başladığı bir süreci yaşıyoruz. Bu süreç bir din devletine e, tamamen ikinci yüzyılda dönüştürülmek isteniyor. O nedenle bitirirken, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutlarken tekrar sormuş olayım.
Cumhuriyetin birinci yüzyılının başındaki bağımsızlık ve laiklik hedeflerine mi sahip çıkacağız? Yoksa birinci yüzyılın ortasında başlatılan ve sonuna doğru hızlandırılan din devleti hedefine mi teslim olacağız? Bütün meselemiz bu. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.